İsmail de şahsıyla ilgili bir şey sormak istiyorum. Tabii. Şimdi dün Ali Çağatay Bey'i dinliyordum sabah yayınında. tanırım kendisini. Ali Çağatay Bey meclisin en çalışkan milletvekilleri, en çok itibar gören milletvekilleri sıralamasında sizin ikinci olduğunuzu, Turan Çömez Bey'in birinci olduğunu yani bir değerlendirme yapıldı. Bu çok bir, çok yüksek bir oran. Mesela ben sizin mizacınızı da biraz görüyorum. e yani e, anlıyorum heyecanlı da birisiniz. Seçimden sonra siz genel başkan olmuş olsaydınız mesela Demirel gibi davranırdınız gibi geliyor bana. Gökkupe'yi yere indiririm hemen seçime gidilecek e, derdiniz gibi geliyor bana. E, dolayısıyla bu normalleşme meselesini toplumda tam anlamada hatta bir örnek vermek istiyorum. Dün el sıkıştı Devlet Bey. E, şey Özgür Bey'e ya kürsüde böyle söylüyoruz Kusura bakma siyaseten deyip el sıkışmalar falan oldu toplumda siyasetçi güveni de ortaya kalktı kalktı Siz canı yanan bir partisiniz Biz milyonlar canı yanan insanlarız Dolayısıyla bizim bunlarla meşgul olacağımız bir zaman yok tekrar ediyorum bir stratejik hata değil der misiniz yoksa ben başka türlü yoğurt yardım der misiniz şunu söyleyeyim bakın normalleşme konusu ve e, Türkiye'de normal bir iklimin en azından bir süre e, gitmesi konusunda Genel Başkan'la tek başına bir karar vermedi. Bunu birçok arkadaşıyla birçok yetkili kurulda görüşerek bu kararı verdi. İçimizde buna e, karış çıkanlar oldu. Mesela ben e, ben derseniz e, tabii e, Siz... benim canı çok yanmış bir siyasetçiyim. Çok linçe uğramışım kendisi tarafından haksız bir algıyla çok üzerime geldi. ben bu kadar kolay yapabilir miydim bilemiyorum. Onu söyleyeyim net olarak söyleyeyim. Yani ben bunu eleştir eleştiri anlamında da söyleyeyim. Erdoğan için söylüyorsunuz değil mi? Evet. evet. çünkü gerçekten dönem dönem bizleri çok kırdı, çok hedefe koydu, haksız yere insanların önüne attı. Bunu iletişim başkanlığının sosyal medya böyle yaptı. Ben böyle bir süreçte annemi kaybettim. Hiçbir sağlık sorunu yokken işte orduyla ilgili ee, söylediğim cümleler saptırıldı ve o hafta benim annem e, kalp krizi geçirdi ve öldü. Bunlar kolay şeyler değil bir siyasetçinin yaşayacağı şeyler. Ama e, bu da Sayın Genel Başkan'ın tek başına almış olduğu bir karar değildi. Türkiye'de anormal bir iklim vardı. Biz birinci partiydik. Birinci partinin e, olma sorumluluğuyla da Türkiye'de artık seçim ne zaman olacağı belli değil. Ama e, erken olur, zamanında olur. Bazı hatlar normal gitsin. Bu ülkeyi kaplaştırmayalım dedik ama adam tüm belediye başkanlarımızı, gazetecileri, herkesi tutukladı. O dakikadan sonra yapacak bir şey yoktu. Cumhuriyet Halk Partisi zaten şu anda gereğini fazlasıyla yapıyor. Peki Ali Mahir Türkiye'nin fay hatlarından Kürt meselesi. Ee, aslında bence normalleşme e, tartışmasının yapılacağı yer Kürt meselesi olması lazım gelirdi. Fakat öyle bir halde... Bu mesele gündeme geldi ki pek de normalleşme tartışmaları olacağı bir süreçte gelmedi. Ben kendi payıma Özgür Bey'in oraya yani partinin oraya kurula birilerini göndermesi haklı buluyorum. Doğru buluyorum. Yani içinde bulunmadığınız bir şeyi eleştiremezsiniz. Ancak şunu da doğru buluyorum. Birilerini alıp da adaya göndermeyi de doğru bir hamle değil. Bağlanırsınız orada Milletvekili niye ayağına gitsin? Ama iş döndü dolaştı öyle bir hale geldi ki bilmediğimiz... Bakın, bilmediğimiz bir konuşmanın sonucunda Türkiye'nin kaderi geldi düğümlendi e peki bu kurul niye kurulmuştu? Bilelim diye kurulmuştu hesap verilebilsin diye kurulmuştu. Buradan hareketle Kürt meselesinde e, özellikle Özgür Bey ile Dem Parti arasında Özgür Bey düzeltse bile Doğan gerilim bir bölgesel olarak Kürt meselesinde giderek özellikle bu Obama'nın adamı Neydi? E, Tom Barak denen adamın söyledikleri benim kanıma dokunuyor. Şimdi Cumhuriyet'in kurucu partisi olarak siz başka bir ülkede Tom Barak bırakın e, oturmayı e, sınır dışı edilmesi gerekirdi. Ama Tom Barak özelinden hareketle bu ülkeyi korumakla en üst düzeyde sorumlu olan sizler ne yapacaksınız? Şunu net bir şekilde söyleyelim. Aslında dediğiniz gibi bir şeffaflık, iki uzlaşı, üç meclis Yani bu özellikle üçünü söylüyorum. İlk açılım sürecinde Sencerayat'a, Sayın Sencerayat'a, Haluk Koç, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve arkadaşları böyle bir hat çizdi. Biz bu hatın doğru olduğunu bugün de söylüyoruz. Meclis çözümün meclis olduğunu söyleyen biziz. Ama İmralı'ya gidilecek, İmralı'da görüşülecek yüz yüze bu olmazsa olmaz. Bu sürece en çok, en çok bu anlayış zararlıyor. En çok. Bizim yapacak çok şeyimiz var. Ama mecliste şeffaf, gizli değil saklanan bir e, görüşmelerle değil topluma her şeyi anlatacağız. 86 milyonun olurunu alacağız. Ondan sonra adımlarımızı atacağız. Çok doğru bir şey söylediniz. Niye uzaktan e, bağlanmadı? Neden meclis gitti? Bu çok zor muydu? Bu önemli bir virajsa sizler için bu virajı tüm partilerin rızasını alacak şekilde almak en doğru bir oldu. O yüzden Kürt sorununun bu meselenin terörün bitmesinin çözümünü İmralı'ya bağlamak yani oraya gitmek görüşmek e, olgusuyla bir noktada e, tutmak bu sürece çok zarar verir. Biz yine bir komisyondayız. Biz yine bu süreci takip edeceğiz. 86 milyon adına takip edeceğiz ama Şuna katılıyorum Suriye'de, Irak'ta ne oluyorsa bu komisyon bilmeli. Bu komisyon tartışmalı.